Kimseyi görüyor musun?
Adamlarımız sivil kıyafette halka karıştılar. Tecavat bugün bir yere kaçamaz. Tören birazdan başlayacak efendim. Siz yerinize geçin artık. Ben dışarıda bekliyorum. Parvati nerede?
O buraya babamla sonradan gelecek.
Tamam amirim. Parvati şimdiye kadar gelmiştir. Diğer herkes burada.
Geldi.
इनका साथ है जैसे माटी संग कुम्हार, माटी बन जावे है मूरत, लागे इसका हाथ। छाप तिलक दोनों की होवे, जब होवे ये साथ। ओ ये भी है कुछ आधा आधा, वो भी रहे अधूरी। फिर भी फेरे मुंह क्यों खड़े हैं, ऐसी क्या मजबूरी। सोनी सोनी सी रातें और निंदिया, rang rasiya रंग जा रे, रंग रंग के सपनों में rang rasiya.
Parvati canım. Parvati. <laughs> Çok güzel oldun.
Yenge, siz demiştiniz ki...
Evet, ben de onu bekliyordum. Ama konuştuk, işi daha bitmemiş, geç kalacak. Biz de çıkıp geldik. Onu alması için araba yolladık. Değil mi Sümer?
Aa, evet.
İyi ama anne, Sunehri de burada değil.
Oh, <laughs> Sunehri arkadaşlarını getirmeye gitti. Birazdan burada olur. Hadi gidelim.
Ne kadar gergin olduğunu hissedebiliyorum. Resmen titriyorsun. Benimle evlenmek istemiyorsun değil mi? Hala geç değil.
Yüzüne bakıyorum da sen de bayağı gerginsin. Bunu yapmayı sen de istemiyorsun değil mi? Ben de seni uyarıyorum. Hala geç değil.
Peki. Göreceğiz. Senin inancın mı kazanacak, benim gerçeğim mi?
Göreceğiz.
Bana gaz yağıyla başlatılmış gibi geldi. Yangın gaz yağıyla çıkarılmış. Çabuk git kum getir.
Tamam, hemen.
Bay Tecavat, Paro şu anda burada. Gelin, alın götürün.
Çok iyi oldu. Ben de şimdi geldim zaten. Sözümü tutma zamanı geldi biliyorum. Bir sorun yok ya.
Aslında bir sorun var. Rudra Paro'nun yanından hiç ayrılmıyor. Onu bir an bırakmıyor, gölge gibi hep peşinde.
Bugün buraya birlikte evlenmek üzere geldiniz. El açalım ve hep birlikte dua edelim. Tanrı ikinizi ömür boyu bir arada tutsun. Tutun lütfen.
Birbirlerinden nasıl ayıracağız? Paro'yu oradan nasıl uzaklaştırabiliriz?
Telefonu kapatmazsanız bu asla mümkün olmaz zaten. Lütfen artık kapatın da ben de işimi yapabileyim.
Tamam.
Sepetler nerede? Peki silahları ne yaptınız? Görevinizi anladınız mı?
Evet, sepetleri planımıza uygun şekilde dizeceğiz. B S D sahte silahları yakalayacak. Hemen Rudra'ya haber verecekler. O da hemen harekete geçecek. Böylece...
Ve Paro da benim avucumun içine düşmüş olacak. Gidin.
दिल की धड़कन सुनी।